Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahis ve bahis altlarının tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Milyoner.
Borges T V'den herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi arenasında evinde oynayacağı Liverpool maçının önünü konuşacağız. Bilyoner'in sunduğu maça doğru başlıyor. Bugün aslında her zamanki gibi çok fazla rakip üzerinde, özelinde bir analiz çektim ama vazgeçtim çünkü gerçekten biraz daha farklı bakılması gerektiğini düşünüyorum her şeyin dışında. Buna da ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Her zaman olduğu gibi tabii ki Liverpool'dan başlayacağız. Öncelikle Liverpool'u iyi bakmak gerekir. Gözünüzde büyütmemek belki de en önemli kritik nokta. Çünkü birincisi, ne olursa olsun Rams Park'ta rakip kim olursa olsun Galatasaray bir şekilde kazanmak için oynayacaktır, bu bir. İkincisi, Liverpool güçlü. Buna hiç şüphe yok ama Liverpool'da da değişim çok fazla ve bu değişimler ister istemez tek bir anda hızlı bir şekilde, olumlu bir şekilde takıma yansımıyor. Liverpool da bunun acısını çekiyor. Çok fazla oyuncu kaybettiler. Belki dört yüz milyona yakın para harcadılar. Dünyanın sayılı gözde genç yeteneklerini topladılar ama yine de bu çok iyi takım olmaya yetmiyor. Bu akıllardan çıkmasın. Her zaman için para tek başına iyi futbolun garantisi olmuyor. Liverpool geçen seneye göre daha iyi değil. Çok ciddi değişimler yaşadı. Florian Wirtz takıma girmeye çalışıyor. on numarada oynuyor ama henüz daha tam anlamıyla adapte olabilmiş değil. E, Nunez gitti. Oraya Ekitike, Isak gibi iki önemli oyuncu geldi ama henüz bunlar da tam anlamıyla uyum sağlamış değil. Trent gitti biliyorsunuz ve burada Frimpong ne kadar doğru transfer o da tartışılır. Üçlü de zaten çok iyi olduğu biliniyordu ama dörtlü savunmada ciddi sıkıntılar var. Henüz tam anlamıyla uyum sağlanamadı. Nereden bakarsanız bakın takımın omurgasında, ana ekseninde kaymalar oldu ve Arne Slot henüz tam anlamıyla bunu doğru bir rotaya oturtmuş değil. Mesela İlk önce bakmamız gereken şey, Liverpool çok fazla gol yiyor. Şu ana kadar yedikleri gol ligde Everton'dan daha fazla. on ikinci sırada Everton. beş gol yediler. Liverpool yedi gol yedi. Üstelik Şampiyonlar Ligi'nde bile iki sıfırdan iki iki. Newcastle'da üstelik düşünün iki sıfır öne geçmiş. Rakip de on kişi kalmış. Gordon hatırlayın ilk yarının sonunda. İkinci yarı Newcastle beraberliği yakaladı ve doksan küsurda Liverpool tıpkı Atletico Madrid'de olduğu gibi üç ikiyi yakaladı. Yani şöyle bir baktığınızda hem Newcastle hem Atletico Madrid maçı her iki maçta da iki sıfır öne geçmişler ama iki iki yakalanmış. Neredeyse maçın son saniyelerinde gol gelmemiş olsa puan kaybı yaşanacaktı iki maçta da. Liverpool abartı övgüsü ve abartı çekilmesinden ziyade Galatasaray'a iyi bakmalı. İkincisi, geçtiğimiz günlerde çok büyük tartışmalar oldu bu konu üzerinde. Galatasaray'ın nasıl oynaması gerektiğiyle ilgili. Bir plan yapılıyor genelde ya da bir Şampiyonlar Ligi söz konusu olduğunda şöyle olsun böyle olsun tarzı yaklaşımlar oluyor haklı olarak. Ama unutulan konu şu: Galatasaray'ın gücü nerede? Galatasaray'ın yapabildikleri neler? Galatasaray bu tarz büyük takımlara karşı neleri yapabilir, neleri yapamaz? Liverpool'a karşı Crystal Palace'ın oynadığı oyun, Crystal Palace'ın daha başka maçlarda da oynadığı Oyundan çok farklı değil. Dolayısıyla Crystal Palace en güçlü oyununu oynuyor aslında. Tabii ki ara sıra değişimler olabilir ama buna ayak uydurmak kolay değil. Galatasaray mesela herkes biliyor. Şimdi bir büyük takım değil mi? Size aşağı yukarı şöyle bir yirmi tane futbol severden ortalama futbol izleyicisi, biraz olsun futbola ilgisi olan insanın on dokuzunun söyleyeceği şey geriye çekil, bekle, Liverpool üzerine gelsin, geniş alanda bek arkasına koşu yapsın, kontrayla vur. Bu sadece şey değil, aşağı yukarı küçük büyük takım kendi sınıfına göre kendisinden daha güçlü takıma karşı her takımın yapması gereken belli şey. Bunu sizce hoca bilmeyebilir mi? Ya da işte Frankfurt'a karşı topa az sahip olsun, uzaklaştırsın sürekli, onunla skor yesin. Böyle işler olması mümkün değil. Çünkü Galatasaray gibi takımların en büyük yaşadığı zorluk kendi liginde dominant bir oyun sergilemek üzere bir kadro mühendisliği yapıyorlar. Ona göre bir oyun felsefesi oluşturuyorlar. Ona göre bir yapı kuruyorlar ve aynı takımı aynı ölçülerle sezon boyunca sürekli olarak önde oynamaya ve bir felsefeye, bir oyun sistemine alıştırıyorlar. İlk yılda Avrupa yoktu, komple bu şekilde geçti Okan Buruk'la. İkinci yılında Avrupa geldi. Büyük takımlara karşı bu felsefe işe yaradı bir bakıma ama orta ve seviye ve kendisinden daha düşük profil takımlara yaramadı. Çok ciddi yenilgiler aldı. Bugün Liverpool var. Ben ne olursa olsun A planının bu anlamda eğer ki derinde savunma ve benzeri konularda yeteneği yoksa ve bu konuda başarılı değilse, Alanya'dan bile beş altı pozisyon yiyorsa üçlü beşli savunmaya geçmesine rağmen o zaman Galatasaray kendi gücünü ortaya koyacak. Kendi gücünü ortaya koyacak ve kendi gücünü, A planını olabilecek en iyi şekilde uygulama yoluna gidecek. doksan altı iki bin Fatih Terim gibi ya da Barcelona gibi ya da Liverpool gibi ya da başka takımlar gibi. City'yi örnek veriyorlar da tam o noktada. City Arsenal maçı ne oldu? doksan artı dörtte gol yedi. bir bir bitti maç. Önde olduğu maçı geride olaraktan geçirebileceğini düşünün. Geride bekleyerekten ne olacağını kimse garanti edemez. Hele ki derinde savunma kültürü hiç yok denecek kadar olan Galatasaray'sa. Hele ki savunmasında sürekli değişimler yapmak zorunda olan bir Galatasaray'sa. Stoper ikilisinde, tandem ikilisinde, savunma dörtlüsünde nasıl olacak peki bu iş? Ben de biliyorum, doğru da o, gerçek de o. Geride o dursun. Hele ki bu Liverpool kontraya çok müsait. Uzun uzun savunma arkasında kaçırsın, topları atsın. Peki nasıl olacak o zaman? Durdurulabilecek mi tam anlamıyla? O yüzden ben Galatasaray'ın en büyük gücünü olabilecek en iyi şekilde sahaya yansıtılması taraftarıyım. Rakip Liverpool, Rams Park'ta oynuyorsun. Önde çok iyi baskı yapıp buradan kaptığın toplarla tıpkı Bayern Münih olduğu gibi, tıpkı başka takımlar olduğu gibi. Bayern Münih'te de tehlike vardı. Cezalandırıldı. Burada da cezalandırılabilirsin ama en azından iyi oyun görmüş oluruz. Başka türlü diğerini yapabilecek durumda değil Galatasaray maalesef. Başka türlü bir taktik vermemiz de mümkün değil. O yüzden tüm bu gerçekler ışığında Liverpool kadrosunu çok hızlı bir şekilde kuracağız. Dediğim gibi değişen Liverpool, Arne Slot'la değişen Liverpool, yeni transferlerle geçen sezona göre değişen Liverpool şeklinde çok uzatabiliriz ama ben Liverpool kısmını çok uzatmayacağım bugün. Çünkü hemen herkesin tanıdığı, herkesin hafta sonu izlediği, on kişiden sekizinin kabaca Liverpool'u bildiği bir noktadayız maalesef. Büyük takım ve güçlü olduğu kesin ama bazı şeylerden bahsedeceğiz tabii ki. Şimdi Alisson kalede, burada Van Dijk'in yanında Konate oynuyor uzun zamandır. Çok da transfer dedikoduları da geçiyor. Bilmiyoruz onu ama şu kesin ki çok formda değil. Mesela Joe Gomez oynasın diyenler de var. Daha çok beklenti. Burada yine iki bekte de problem var.
İkisinde de Kerkez ve Andre Robertson arasında bir seçim olacak. Bu maç üzerinde tekrardan Andre Robertson'a döneceği de konuşuluyor. Kerkez de oynayabilir. Onu maç önünde göreceğiz. Burada da Frimpong alındı dediğim gibi. Frimpong daha önceden de oynadı zaten büyük takımlarda, yani Premier Lig'de ve ben her zaman söylüyorum, daha da sıkıntılı hale getirebilir genel Liverpool durumunu. Ama ben bu beklerin dahi orta saha tercihine göre değişebilir performanslar gösterdiğini söylüyorum hep. Biliyorsunuz Arne Slot, Jürgen Klopp dört üç üçtü. Arne Slot dört iki üç bire döndü geçen sene. Ama şimdi Galatasaray maçında da tam anlamıyla nasıl bir üçlü çıkacağını bilmiyoruz. Yani bildiğimiz bir şey, Gravenberch ve Szoboszlai burada oynayacak. Ama Florian Wirtz mi yoksa McAllister'ı mı alacak, ona bakacağız hep beraber. Ona göre de değişebilir performanslar olumlu ve olumsuz anlamda. Ben beklediğim Bradley ile devam edeceği ama Frimpong da çıkabilir. O da ayrı bir konu. Şimdi Gravenberch ve Szoboszlai burada önde ikili kesin olan şey. Önüne Florian Wirtz'i bu maçta koyabilir ama dediğim gibi Florian Wirtz gelirse başka tehlike, McAllister gelirse oyun stratejisi anlamından çok başka bir tehlike. Ben Florian Wirtz'i hiç şu ana kadar tutturamamış olsa da her an herhangi bir maçta patlayabilir, çıkış yapabilir bir oyuncu olarak görüyorum. Bunun Galatasaray maçına denk gelmesini de istemiyorum. Aynı zamanda şöyle bir tehlikesi var. Florian Wirtz çok fazla içeriye giren bir oyuncu. Zaten on numara pozisyonunda hem Ekitike ile bağlantıları, link-up'ları çok daha güçlü ya da başka bir dokuz numara Isak'ı da koyarsak hem de içeriye girişleriyle de çok sıkıntı yaratan bir oyuncu. Ama dört iki üç bir olduğu zaman ve gerçekten de iki bek özellikle oyun kurulumunda bile genişte, derinde yer aldığında kontraya çok daha müsait bir takım haline gelebiliyor Liverpool. Buna göre, kadro seçimine göre bakacağız ama şimdilik ben buraya Florian Wirtz'i koyayım. Ekitike. Çok tartışılan son iki üç maçta Salah ama bence yeri garanti ve hala daha en tehlikeli ismi, en çok dikkat edilmesi ismi. Özellikle ve özellikle Galatasaray, az önce Galatasaray kadrosuna girince bahsedeceğiz. Kesinlikle ön alan presini çok muntazam bir şekilde yapmalı, doğru bir şekilde basmalı, en ufak bir hata olmamalı ve bu kez geçen seneki formatına da özellikle direkt biliyorsunuz Van Dijk ve Salah bağlantısı çok güçlüydü. Hatta geçen sene aslına bakılırsa nerede ne olursa olsun bütün toplar öncelik Salah'taydı. Her zaman için ona bakılıyordu ve geniş alanda onun patlayıcı gücü nedeniyle Liverpool'a pres yapmak da çok tehlikeliydi. Bugün bile pres yaparken Okan Buruk muhtemelen baskı anında Salah'ı özel bir şekilde tutacaktır. Çünkü sadece Salah değil tabii. Gakpo oynadığında ki Gakpo bekliyorum. Yine Van Dijk'ın kırk elli metreye çok uzun topları en büyük tehlike. Birebir bırakmak istiyorlar. Savunmacıyla, kendisini markajcısıyla ya da geniş alanda rakiple birebir bırakmak istiyorlar. Ve çok kişiyle pres yapıldığında geçen sene bu çok fazla uygulandı. Bu sene ama hatta şöyle söyleyeyim. Klopp'tan en büyük farkı geriden oyun kurulumlarında işte McAllister'a veya öndeki oyun kurucusuna topu verip üçlü orta sahayla çok daha fazla topa sahip olup oyun kurmaksa Arne Slot geçen sene direkt bağlantıyı Salah'a attılar. Yani Uğraşmadılar bile hiç. Topu sürmekle bile uğraşmadılar. Alır almaz kırk elli metre Salah veya zaman zaman da diğer kenara gördüler. Ve bu şekilde kontralarla, hızlı geçişlerle bir büyük takım olmasına rağmen çok fazla hücum ettiler rakip takımlara karşı ve genelde bir baktığınızda yüzde altmış ikilerden altmış üçlerden çok daha düşük topa sahip olmayla oynadı Arne Slot. Ama dediğim gibi bu sene değişti çok şey. Bekler, bakın bir bek değişiyor, santroforunuz değişiyor. Özellikle mesela Darwin Nunez belki Ekitike ve Isak'a göre daha şey olabilir. Özellikle yani hepimizi üzen bir kayıp olan Jota'nın da burada olması veya Nunez'in olmaması, bu tarz oyuncuların olmaması, burada topun yeniden kapılamaması ve çok fazla kontraya da sebebiyet veriyordu. Bu ayrı bir konu ama çok fazla oyuncu değişti. Haliyle işler biraz değişti. Oyun kurulumu değişti tekrardan. Artık direkt Salah veya işte Van Dijk'ten otuz kırk metrelik toplar daha az çıkar oldu. Daha fazla oyun kurulmaya başlandı. Çeşitli sıkıntılar oldu ama her türlü bir şey var ki Galatasaray'a basarken çok dikkat edecek. Özellikle Salah ve hatta diğer kenar da aynı şekilde çok iyi bir şekilde alacak. Van Dijk söz konusu olduğunda bütün oyuncular, özellikle savunmada markaj eden bütün savunmacılar çok iyi bir şekilde o topların nereye geleceğini biraz olsun tahmin edebilmeli. Yoksa top kapma çok mümkün değil. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela Crystal Palace'da almadım. Çok görüntü aldım aslında. Ama çok fazla Liverpool üzerinden neleri yapabilir üzerinden bu, bu maç önünü yapmak istemiyorum. Çünkü Galatasaray kendi gerçek gücünü daha fazla sahaya yansıtmalı. Rakipten bile bağımsız. Rams Park'ta oynuyorsa özellikle bu böyle olmalı. Yani hiç yapmadığı bir şeyi geride derinde savunmayla bir şey yapılamayacağını çok iyi biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Maçın doğru taktiğini bir dakikada söyledim. Muhtemelen konuştuğunuz zaman on kişi futboldan anlıyorsa dokuzu da aynı taktiği verecek. Geride kapatalım, bekleyelim. Bek arkasına top atalım. Sane'lerle, Barış'larla gidelim, golü atalım. Gerçek bu. Ama bunu yakalayacağın anlar da olabilir. Böyle gol de bulabilir Galatasaray. Ama genel oyun planı bu şekilde olması çok mümkün değil. Buna hiçbir şekilde hazırlanmamış bir takımdan bahsediyoruz. Bütün üç yıl boyunca. O yüzden sen ligdeki galibiyet oranı inanılmaz. İşte atıyorum belki lig ona göre futbol oynuyorsun. Türkiye Süper Ligi'ne göre muazzam top oynuyorsun. Olması gerektiği gibi ama Şampiyonlar Ligi'ne göre de değil bazen. Ama bunu değiştirmek de çok kolay bir şey değil. Tek başına hazırlıklı değilsin yani. O yüzden en güçlü olduğun yönden ilerlemekte fayda var. Bu şekilde Manchester United'ı yendin, Bayern Münih'e çok iyi futbol oynadın falan filan. Dikkat edilmesi gerekir. Doğru bir baskıyla beraber böyle bir on bir bekliyorum. Tartışılan isimler tabii ki dediğim gibi Salah ve şunu da unutmamak gerekir. Nasıl ki iki sıfırdan, bir sıfırdan, iki sıfırdan rakipler Liverpool karşısında geriye dönmüşse Atletico maçında, atıyorum Newcastle maçında bir şekilde üçüncü golü de bulmuşlar ve bu noktada da oyuna sonradan giren Chiesa gibi oyuncular da çok etki etmiş. Çok dikkat etmek gerekir. Yani kimi burada dışarıda bırakırsa bıraksın, yani Ekitike oynuyor veya belki Isak oynayacak. Ekitike girecek oyuna. Belki Isak Ekitike yapacak. Mümkün çünkü bunlar. Genç oyuncular kenarlarda da oynayabiliyor. Belki Wirtz sonradan girecek. McAllister, Szoboszlai, Gravenberch yapacak. Bilmiyoruz. Ama kabaca beklediğimiz Salah, Gakpo, Ekitike ve arkasında da Florian Wirtz. Burada bir sağ bek ve sol bek de ikisi de belirsiz. Hatta ve hatta Joe Gomez ihtimali var. Konate'nin yeri bile belirsiz. Kaleci kesin. Salah'ın bile o artık son üç maçtan sonra yedeğe çekilmesi gerektiğini söyleyenler var. Ama ben en tehlikeli oyuncu olarak Salah'ı görüyorum. Ve Galatasaray kadrosunu kurarken bu kısım çok önemli. Hem zayıf karnı savunmada geçirgen, arkasına en çok koşu atabileceğiniz yer burası. Bradley de oynasa, Frimpong da oynasa, Salah da oynasa ne olursa olsun çok hızlı oyuncu ama otuz üç yaşında. Nereden bakarsanız bakın işlenmesi gereken kenar Liverpool'un sağı, sizin solunuz. O yüzden Galatasaray kadrosuna hızlıca bir geçiş yapalım. Çok ihtiyacı olacak Galatasaray'ın formda bir Uğurcan'a. Eğer bu maçtan bir şeyler çıkacaksa Uğurcan da bunda rol oynayacaktır diye düşünüyorum kesinlikle. Ben şunun bozulması taraftarı değilim. Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez. Sağ kenara sağ kanat beki ve de sağ kenara Singo. Üçlü falan da beklemiyorum. Olmayacaktır diye düşünüyorum. Galatasaray kendi güçlü olduğu yerini iyice vurgulamalı. İyice ortaya koymalı. Gerekirse böyle kaybedersin ama bunu her geçen gün daha da üzerine koyarak gidebilirsin. Bundan vazgeçmek çok mantıklı değil ama ben başka türlü olmayacağını düşündüğüm için aynı zamanda bu taktiğin olması gerektiğini düşünüyorum. Ama beni şaşırtır. İnanılmaz bir derinde savunma yapar Galatasaray ve bu şekilde iki tane kontrayla golü bulur. O ayrı bir konu. Zaten başka bir açıdan arkadaşlar hiçbir zaman bu şekilde de maça hazırlanamazsınız. Çünkü siz derinde savunma olarak hazırlanırsınız. E, yaptığınız savunma işte Atletico Madrid maçında Salah vurdu. Free kick'ten gol attı, çarptı, girdi gol. Sonra ikinciyi attı, iki sıfır bitti. Derinde savunma mı yapacaksınız iki sıfır gerideyken Rams Park'ta? Veya işte sürekli önde oynamayı da düşünebilirsiniz ama iki sıfır öne geçtiğinizde mecburen derinde savunma yapmak durumunda kalacaksınız zaten. Her iki oyunda size gelebilir skora göre. İsteseniz de istemeseniz de bu arada. Ama ben şimdilik sıfır sıfır oyun üzerinde kurguluyoruz ve burada Singo'yu önemsiyorum. Ama daha da önemlisi burası. Çünkü Galatasaray'ın sol tarafı Liverpool'un sağ tarafında Salah'a denk geliyor ve Salah biliyorsunuz Robben'de de bu böyleydi. Salah'ta da böyle. İnanılmaz iyi bir şekilde içe çekiyor. Oradan çok güzel şutlar çıkarabiliyor. Çıkarmasa daha iyi. Önde merkezde çok kişiyle içeri giriyorlar. Çoklu hücum yapıyorlar ve oraya hatta geç koşular da geliyor. Oraya gelene çok iyi pas çıkarıyor. Aslında şimdi Jakobs oynayacak ama mantık olarak buraya Salah'ın gelmesi çok yanlış değil. Ters ayak şey var ama böyle olması gerektiğini söylemiyorum. Ama bu oyuncu ne olursa olsun iyi bir şekilde durdurulmalı. Halihazırda çok yüksek formda değil ama bu yüzden de çok eleştirildiği için bu maçları Wirtz için, Salah için hep bir çıkış maçıdır. Tekrardan kredi kazanma maçıdır. Galatasaray bunun farkında olarak oynayacak ama buraya eğer böyle ters ayak, Salah tarzı ekstrem bir çözüm bulunmazsa Jakobs'un burada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Benim beklentim Jakobs Eren'den ziyade ve çok dikkatli olması gerekir. Bu tarz bir oyuncuyu savunmak gerçekten çok zor. Çok hızlı. Atletico Madrid maçında attığı ikinci gole bakın. yirmi kişi vardı içeride. Fark etmiyor yani. Gelelim buraya. Torreira, İlkay bence oynayacaktır. Yeterli mi? Ayrı bir konu ama Torreira, İlkay oynayacaktır. Şimdi kritik noktalardan birisi sağ ve sol kenarlar ve on numara. Santrofor için aslında denklem basit. Hazırsa, oynayabilecek durumdaysa Osimhen, çünkü öyle bir bahsetti ki yüzde on, on dakika oynayabilir, ağrılarım var, şu var. Şimdi bilmiyorum, bir muhabirlerden de bir bilgi almadım. Osimhen oynayamayacaksa da Icardi, bu kadar ama ikisi birden değil veya Osimhen hazırken Icardi de değil. Icardi de çok yetenekli. Osimhen de ama Osimhen'e bu maçta gerçekten ihtiyaç var. Çünkü kontra değil belki Galatasaray'ın silahı Ama geçişte kapılan topa hızlı bir şekilde hücum, ön alanda bastığında hızlı bir şekilde hücum, geride kaptığında hızlı bir şekilde hücum ve o yüzden de top kapmaya yine ihtiyacın var. Top kapmaya ihtiyacın var, kapılan topu atmaya ihtiyacın var. Şimdi bu orta üçlü kısmına gelelim. Daha sonra sağ ve sol kenara geleceğiz. Orta üçlü kısmında İlkay ve Torreira'nın öndeki isim Yunus mu olmalı yoksa Lemina mı olmalı? İlkay'dan tam anlamıyla verim alabilmeniz için bence arkasına iki tane altı ve sekiz numara koymak gerekir. Gerçek bu. Yani Lemina, Torreira, İlkay doğru. Üstelik buradaki oynayacak olan oyuncu Gravenberch gerçekten çok daralan becerisi yüksek, topu kaptırmaz ve geçişi sağlayabilen oyuncu. Baskının çok şiddetli, zaman zaman belki de ikili üçlü yapılması gereken oyuncular. Keza McAllister girerse o da yıldıracak bir oyuncu. Üçlü orta saha çıkabilir, çok daha şey olabilir. Ben burada bu tarz bir geçiş için üçlü orta saha olduğunu düşünüyorum ama benim istediğim Lemina, Torreira ne olursa olsun İlkay, ama şu da çıkarsa çok büyük yanlış olacağını düşünmüyorum. Lemina, Torreira, Yunus Akgün. Çünkü Yunus büyük bir güç, dinlendirildi. Tabii ki ağrıları var, sızıları var. Ağrısız olursa başka bir şey. Üçüncü orta saha olarak eğer Galatasaray doğru oyun oynar, geriden oyun kurarken ekstrem işler yapma peşine girmeden her zaman olduğu gibi bundan önce de zaten geriden oyun kurma konusunda hüner sahibi değildi. Liverpool'da da hüner sahibi olmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde sana risk atmayacak şekilde oyunu kurduktan sonra daha çok senin bütün amacın rakip topa sahip olduğunda gerçekleşecek. Demek istediğim sürekli olarak önde doğru baskının peşinde, merkezde doğru zamanda topu kapmanın peşinde ve Liverpool özellikle üzerinize geldiğinde çok kişiyle hücum ettiğinde sizin bu noktada tam doğru geçişi yapmanız gerekiyor. Maçın aşağı yukarı Galatasaray'ın yapabileceği en büyük şey bu. Ve bu noktada top kapıcılar Torreira, Lemina ve İlkay gibi çok iyi pas atıcılar gerekiyor. Burada eğer İlkay'ı buraya koyuyorsak, çünkü Yunus'u koyarsak başka bir ikili koymak durumundayız. İlkay'ı buraya koyduğumuz andan itibaren bence Yunus'u da buraya koymamız kaçınılmaz gibi. Ben burada biraz Barış Alper ve Sallai'yi ikisinden birinin seçilmesi taraftarıyım. Bunun da sebebi şu. Salah konusunda zaman zaman yardım da gerekecektir. Çünkü bu tarafın beki de aynı şekilde olacaktır. Barış Alper bunu yapabilir ama öncesinde kesinlikle talimatla bu noktada yardım gerektiğini, daha fazla geriyi düşünmesi gerektiğini söyleyecektir. Eğer bu olmuyorsa da Sallai da buraya gelebilir. Aslında Yunus'u burada oynatırsa hoca, benim planım diyelim ki Yunus oynayacak. İlkay, Torreira, Yunus. Çünkü Lemina da biraz tam anlamıyla formda değil. Bu noktada ben Barış, Yunus, Osimhen yaparım. Oynayacaksa Osimhen, oynamayacaksa Icardi. E çünkü geriye, kenarlara her ikisinde de yardıma ihtiyacı var. Bazen herhangi bir bek önde yakalandığında sağda ve solda aynı şekilde özellikle Singo alan bulduğunda kat etmeyi çok sevdiği için onun arkasının da düşünülmesi gerekir. Barış Sallai bile çok iyi olduğunu düşünebilirim. Çünkü geriye yardım konusunda Singo'nun özellikle alan bulduğunda kat eden noktada Sallai o boşluğu doldurur. Belki geçen maçta hatırlarsanız Sallai kanat bekiydi ve çok az etkili oldu ve bunun üzerine çok konuştuk. Çünkü Sallai sürekli olarak ileri çıkan Singo'nun kademesinde yer aldı ve aslında bir neredeyse maçı sağ stoper olarak bitirdi. Ya da Singo'ya alan açtı diyebiliriz. Onun yerine onun görevlerini de yaptı. Burada da benzer şekilde kim oynayacaksa olsun Singo çıktığında onun yerine zaman zaman gözetip arkada kademesine girecek oyuncular gerekli. Sane'den Yunus'tan ziyade biraz daha Barış Sallai çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben hatta bir şekilde skoru bulacağına inanıyorum Galatasaray'ın. Skoru bulduktan sonra eğer her şey istediği gibi giderse ikinci yarıda Sane maça damga vurabilir. Bu işin bir kısmı. Ama diğer açıdan Leroy Sané'yi böyle bir maçta yedek bırakmak kolay bir şey değil. Bunun da altını çizelim. Yunus Akgün'ü yedek bırakmak kolay bir şey değil. Takımın yıldızlarını yedek bırakmak sadece bu Icardi ve Osimhen'de geçerli değil. Takımın diğer yüksek maaş alan ve buraya gelmesi için ikna etmekte oldukça fazla sözler verdiğiniz, çok konuştuğunuz, çok fazla beklenti içerisinde verdiğiniz oyuncuları böylesine iç sahada Şampiyonlar Ligi maçında Liverpool'a karşı yedek bırakmak kolay değil. Bu benim beklediğim bu. Ben Barış Sallai, hatta Lemina Torreira, İlkay üçlüsü, Barış Sallai ve Osimhen üçlüsüyle çıkarım. Singo ve Jakobs'u da alırım. Arkaya da Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'i koyarım. Ama hoca nasıl çıkacak derseniz inşallah üçlü, beşli vesairelerle uğraşmaz. Üçlü kendi içerisinde iyi bir sağ bek koyarsınız. O şekilde karşılama yapabilirsiniz. İtalya'ya karşı aslında Şenol Güneş'in Türkiye'si ilk maçta Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi bir şey yaptı. Spinazzola çıktığında ciddi bir beşli bir hat oluşturuyordu. O noktada Kenan Karaman'ı sağ bek gibi oynattı neredeyse. Ve ilk kırk beş dakika hiç pozisyonu yoktu İtalya'nın. İtalya birinci golü bulduktan sonra çözüldü Türkiye. Ama ilk kırk beş dakika bence muazzamdı. Kenan Karaman da bir aslında gizli üçlüye dönme yöntemidir savunmada. Sallai de gizli bir üçlüye dönme yöntemidir ama direkt üçlü çıkmasını beklemiyorum Galatasaray'ın. Maç içerisinde değişim olacaksa da aslına bakılırsa Sane Barış yaparsa da şaşırmayacağım. Sane Barış, Osimhen, Icardi böyle de önemli. Özellikle Sane gibi geniş alanda çok işler yapabilecek. Bu kadar da kontradan geçişten gol yiyen bir takım için çok da zor değil. Ama genel strateji olarak mesela Bournemouth değil mi? iki sıfırdan iki ikiye yakaladı golü. İkisi de Liverpool bastırmışken iki sıfır öne geçmesine rağmen Liverpool bastırmışken geniş alanda aynı oyuncu Semenyo'nun iki tane attığı golle. Ama maç dört iki bitti. İkincisi Bournemouth'un bu genel stratejisi yapabilir. Crystal Palace'ın bu genel stratejisi yapabilir. Atletico Madrid zaten hayatı boyunca oynadığı oyunu burada oynuyor. Galatasaray'da en güçlü oyununu oynayabilir. Galatasaray gibi bir takıma derinde savunma yaparsanız Alanya bile beşlik yapıyordu. Bu oyuncuların hiçbirisi de genel savunmaya buyur. İkincisi Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı zaten savunma biçiminin risk taşıyor olması, aynı zamanda size keyif verecek oyunu doğuruyor olması. Galatasaray'ın savunma biçimi rakibi her noktada birebir adam markajını alıp o top presle, baskıyla o topu almak üzerine kurulu. Alan savunması çok az ve çok nadiren ancak ve ancak bir kişi eksilince yapmak durumunda kalacağı bir şeydir. Ve o zaman iş başkadır tabii ki. Zaten birebir savunamazsın, eksiksin ve iyi bir şekilde alanı kapataraktan, geride bekleyerekten oyunu yönlendirirsin. Bu iş başka bir şey. Ama ben Bayern Münih'e yaptığı gibi burada da yapmak istiyorum. Görüntüler almıştım mesela. Son maç bile on altıncı dakika, on altı otuz üçtü galiba. Alisson rakibe tak diye pas veriyor. Şöyle bir risk var. Manchester United'da Onana'nın ayağı iyi diyordum ben. Ama hoca bastı, sonuç aldı. Burada da ben diyorum ki bastığın zaman bir Muhammed Salah problemi var ortada. kırk metre Van Dijk problemi var daha doğrusu. Sadece Muhammed Salah değil. Diğer kenara da aynı şekilde yapabilir. Gakpo yapabilir. Ekitike'ye atabilir. Kim olduğu önemsiz ama önde bastığı zaman Galatasaray bu stoperden Çok ciddi bütün baskıyı aşıp rakibi tekte bırakacak paslar gelebilir. Bunu da çok iyi bir şekilde kurgulaması gerekir Okan Buruk'un. Bunun olması anlamına gelmiyor daha önce olmuş olması. Siz bunun önüne engel çok rahat koyabilirsiniz. Koymak zorundasınız. En güçlü olduğunuz baskıyı Rams Park'ta taraftar desteğiyle ortaya koymak durumundasınız. Bir de şunu unutmasın. En çok bence sıkıntılı olan durum şu. Son olarak. Ya Galatasaray bir gol yedi ya. İyi oynarken bir gol yiyebilir. Yiyebilir. iki sıfırda geriye düşebilir. Liverpool'un Atletico Madrid'den iki sıfırdan geriye iki ikiye yakalandığını, Newcastle'da iki sıfırdan on kişi kalmışken bile rakip Gordon'un kırk beşinci dakika atılmasına rağmen iki sıfır öndeyken iki ikiye yakalandığını unutmamak gerekir yani. Ve bu takımlar bir sıfır iki sıfır ileri düşebilir. Galatasaray bu kadar kırılgan olmaması gerekir. bir sıfırda yakalansa, iki sıfırda yakalansa Liverpool yakalanabilir bir takım. Liverpool gol yiyen bir takım. Liverpool şu an için ortaya on bir yapsak, kendi Liverpool'lu taraftarlara sorsak sol bekte Robertson oynar derler. Sağda Frimpong mu, Bradley mi, Szoboszlai oynadı biliyorsunuz Arsenal Newcastle maçlarında. Burada da Szoboszlai oynar. McAllister'ı koyar Gravenberch, şaşırmayız yani. O yüzden bu oyuncuların ne çıkacağını bilmiyorsun. Önde santrofor kim olacak? Isak mı, Ekitike mi? Wirtz mi oynayacak? Üçlü orta saha mı olacak? Ya da Gakpo mu olacak burada? Ekitike'yi mi buraya çekecek? Bilemiyorsunuz. Ama bildiğimiz bir şey var. Her biri çok yetenekli oyuncu. Birebir de çok iyiler. Isak daralan becerisi yüksek. Ekitike öyle. Salah'tan bahsetmiyorum bile. Gakpo keza aynı şekilde. Florian Wirtz desen tam anlamıyla içeri girip dört beş kişi arasından iş yapabilecek oyuncu. O yüzden de. Ve ben bu tarz içeriye girişlerin ceza sahası içi koşuların çok olduğundan dolayı ceza sahası içi rakibi takip eden oyuncunun İlkay ve Torreira'ya kalması sıkıntı Yunus olduğu zaman. O yüzden ben Lemina'yı koydum buraya. Böylesine bir merkez üçlü varsa ve çok fazla içeriye giriyorsa Salah'lara, Gakpo'lara alan açmak için üçüncü orta saha olarak Lemina'nın bu tarz girişlerde olması gerekir. Hele hele Florian Wirtz on numarada çıkıyorsa bence direkt karşısına Lemina'yı da yazmak gerekir diye düşünüyorum. Başka şey söyleyeyim. Ben bu maçtan tabii ki galibiyet bekliyorum. Tabii ki bunun da imkan dahilinde olduğunu düşünüyorum. Olmazsa da iyi bir oyun olmasını bekliyorum. Bugün Okan Buruk bu böyle bir takımı yenmek zorunda değil ama ortaya bir karakter koymak zorunda. En az Bayern Münih maçındaki gibi. Hedef galibiyet olmalı. Rams Park'ta Galatasaray kimle oynarsa oynasın, hangi takımla oynarsa oynasın hedefi galibiyettir arkadaşlar. Real Madrid'e karşı da bu böyle oldu. Dünyanın en iyi takımlara karşı da bu böyle oldu. Böyle olmaya da devam edecek. Yenilmeyecek bir takım yok dünya üzerinde. Galatasaray'ın Rams Park'ta yenemeyeceği bir takım yok. Çok fazla olumsuz düşünceler görüyorum ben. Çok fazla kendini bırakmış, espriye vurulmuş, çok anlamsız şeyler görüyorum. Bunlara hiç gerek yok. Yenilebilir. iki bir yenilebilir, üç bir yenilebilir. Buna eyvallah. Ama Galatasaray bu maçtan iyi bir oyun ve bence iyi bir neticenin peşinde koşmalı. Bunu yapabilecek güce sahip ve bunu da başarabilecek yeteneğe, kadroya da sahip. Kim çıkarsa çıksın. Hangi on bir olursa olsun, hangi dizilim olursa olsun. Rams Park taraftar önünde iyi bir baskı, iyi bir sonuç ben bekliyorum ve bunun en çok da buradan alınacak bir puana değil, Okan Buruk'un Galatasaray takımının Bir Avrupa zaferine çok fazla ihtiyacı var. Ve fırsat da var. İşte Liverpool yeni transferler yapmış, bozulmuş ana sistemi çok fazla sıkıntılı. Yanlış bir oyun fark da atabilir size. O kadar güçlü bir takım. Her türlü skor mümkün. Pek çok Beşiktaşlı sekizden daha fazla fark olsun diye bekliyor. Mümkün. O kalitede oyuncular. yüz milyonluk oyuncu hepsi. Wirtz'idir, Isak'ıdır, Ekitike'sidir, Salah'ıdır, Gakpo'sudur, Szoboszlai'sidir. İnanılmaz iyi takım. Ona hiç şüphe yok. Ama böyle bakarak yaşanmaz. Galatasaray neleri yapabilir? Çok iyi baskı, çok iyi geçiş, çok iyi oyuncular ve Barış'ı, Yunus'u, Sane'si, İlkay'ı her şeyle bu işi yapabilir. Ben doğru bir on birle, doğru bir felsefeyle ve güçlü olduğu alana yatırım yaparak da hiç yapmadığı derindeki savunmaya değil. Burada muhtemelen pek çok insanla ayrılıyoruz ama bu işin maalesef gerçeği kendi güçlü olduğunuz oyunla bunu yapabilmesidir. Başkasının yapabileceğine inansam başka türlü taktik önerirdim. Ben Galatasaray'ın önde basacağını, basması gerektiğini, bazı tehlikeleri var önde basıldığı zaman buna önlem alması gerektiğini ve bu şekilde doğru baskıyla, doğru oyunla Liverpool'a sahayı dar edip güzel bir oyun, iyi de bir galibiyet bekliyorum. Son sözüm budur arkadaşlar. Bilyoner'le maçın tahminine hoş geldiniz. Rams Park'ta Galatasaray'ın Liverpool'a en az iki gol atacağını düşünüyorum. Tabii ki burada sonuç ne olur onu bilmiyorum. Çünkü iki gol atmış takımlar Liverpool'a karşı her zaman kazanmadı. Atletico Madrid gibi, Newcastle gibi kazanma ihtimali de var. Ne kadar gol yer bunu Galatasaray belirleyecek ama en az iki gol atacağını düşünüyorum. Bilyoner'in sunduğu maça doğru izlediniz. Ben kendi on birimi yaptım. Baskı üzerine kurulu doğru oyuncuların çıktığı bir on bir. Sizin on biriniz nasıl olmalı? Aynı zamanda sizin de maça dair felsefeniz nasıl olmalı? Geride bekleyip geniş alanı mı kovalamalı Rams Park'ta, yoksa Bayern Münih olduğu gibi her zaman yaptığını mı yapmalı? Yorumları aşağıda bekliyorum. Beğendiğiniz, hype'ladığınız için teşekkürler. Güzel, keyifli bir maç olur inşallah diyorum Galatasaray adına. Görüşmek üzere.